Of dağlar of, of taşlar of, aldınız benden yarimi.
Yaptığı albümler, söylediği şarkılar, oynadığı filmlerle ilk çıkış yıllarından bugüne kadar milyonların sevgilisi haline gelen Ferdi Tayfur, kariyeri boyunca aldığı ödüllerle de bu başarısını milyonların kalbinde kanıtlamış olur.
Korkma söylemem, adını kimselere duyurmam.
bin dokuz yüz doksan beş yılında düzenlenen birinci Kral T V Video Müzik Ödülleri'nde kategoride yer alan Müslüm Gürses, Mahsun Kırmızıgül, Orhan Gencebay ve Özcan Deniz'i geride bırakarak arabesk müzik dalının en iyi erkek sanatçısı ödülünün sahibi Ferdi Tayfur olur.
Sayın Ferdi Tayfur.
Ödülünü Melek Baykal'dan alan Ferdi Tayfur, o dönem yoğun ilgi gören ve ödülü almasına da vesile olan çalışması Fadime'nin Düğünü ve sevilen duygusal şarkılarından Emmoğlu'nu seslendirir.
Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir gelin ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu. Yüce dağ başında yayılır atlar, yar mendil işlemiş ikiye katlar. Mezarım üstünde beş karış otlar. Bitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Ayrılmaz emmoğlu, ayrılmaz. Ben de bu dağların nesine geldim, meleşir kuzular sesine geldim. Bir garip ölmüş de yasına geldim, geldim emmoğlu.
bin dokuz yüz doksan altı yılında düzenlenen ikinci Kral T V Video Müzik Ödülleri töreninin arabesk fantezi dalında en iyi erkek sanatçısı yine Ferdi Tayfur olur. Ferdi Tayfur'a ödülünü oyuncu Bican Günalan takdim eder. Yağmur Çamur performansıyla sahnede yer alır.
Hey hey, yokluğuna dayanamam, başkasına bağlanamam. Sen benim ilk aşkım, ilk göz ağrımsın. Seninle doğmuşum, sensiz olamam. Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum uzaklardan.
Geldim canım, ısıt beni, üşüyorum. Yağmur demem, çamur demem, yollarına düşüyorum. Uzaklardan geldim canım, ısıt beni, üşüyorum.
iki bin yılında düzenlenen altıncı Kral T V Video Müzik Ödülleri töreninde de Arabesk Fantezi Müzik En İyi Erkek Sanatçı ödülünün sahibi, diğer adaylar İzzet Yıldızhan, Cengiz Kurtoğlu, Derviş ve Alişan'ı geride bırakarak üçüncü kez Ferdi Tayfur olur. Ödülünü Beyazıt Öztürk'ten alan Ferdi Tayfur, ödülle ilgili duygularını dile getirdikten sonra Bağ Bozumu isimli şarkısını seslendirir.
Nasıl da geçiverdi koskoca bir yaz mevsimi. Sonumu bile bile yakmışım kendi kendimi. Nasıl da geçiverdi koskoca bir yaz mevsimi. Sonumu bile bile yakmışım kendi kendimi. Sensizlik çöküverdi uzanan sahillere. İsmini haykırırım çığlık çığlık denizlere. Sensizlik çöküverdi uzanan sahillere. İsmini haykırırım çığlık çığlık denizlere. Senin olduğun yerde yağmur var mı? Kar başladı mı? Yoksa göndereyim sana, göndereyim gözyaşlarımı.
iki bin sekiz yılında düzenlenen on dördüncü Kral T V Video Müzik Ödülleri töreninin Türk Sanat Müziği En İyi Sanatçı Ödülünün sahibi, Gençliğimin Şarkıları albümünden Kalbimin Sahibi Sensin çalışmasıyla usta sanatçı Ferdi Tayfur olur. Kategorideki diğer adaylardan Ahmet Özhan, Muazzez Ersoy, Şevval Sam ve Umut Akyürek'i geride bırakarak ödülün sahibi olan Ferdi Tayfur, ödülü Aşkın Tuna'nın elinden alır. Ödülünü aldıktan sonra duygularını dile getiren Ferdi Tayfur, mutluluğunu konuklarla paylaşır.
Bu güzel ödülü bana layık gören dinleyicilerime, hayranlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum.
iki bin on üç yılında düzenlenen on dokuzuncu Kral Türkiye Müzik Ödülleri töreninde ise Onur Ödülü Ferdi Tayfur'a verilir. Ödülü Muhterem Nur'dan alan Ferdi Tayfur oldukça duygu dolu anlar yaşar.
Bir gün gelecek, Muhterem Nur'un elinden
Hayatımın en değerli ödülünü alacağım hiç aklıma gelmezdi.